Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da bir örnek soru çözeceğiz arkadaşlar. Örnek sorumuz şu: klavyeden girilen uçak numarasına göre taşıdığı yolcu sayısını hesaplayan ve ekrana yazdıran bir program olacak. Yolcu sayısının bulunma formülü şu şekilde olacak arkadaşlar. Uçak numarasının onda biri bu sayının faktöriyeli çarpı 5 katı diyeceğiz. Şimdi bu bir algoritma sorusu arkadaşlar. Bunu çözelim. Şimdi bize ne gerekli? Kullanıcıdan bir uçak numarası alacağız. Yani kullanıcıdan integer uçak no diyelim. Ve bunu kullanıcıdan alalım arkadaşlar. Uçak no diyelim. Scanf'le alalım. Yüzde uçak no. Uçak numarasını kullanıcıdan aldık. Yolcu sayısını nasıl buluyoruz? Uçak numarasının onda biriymiş. Onu da bulalım. Şöyle değişkenleri şuraya oluşturayım arkadaşlar. Yolcu sayısı diyeyim. Yolcu sayısı eşitmiş uçak no'nun onda biri. O zaman bölü 10 diyeceğiz. Onda birine eşit olacak. Ve bu sayının faktöriyelini bulacağız. Ve bu sayıyı 5 katı dediğine göre 5 ile çarpacağız. Şimdi şuraya faktör diyelim. Faktöriyelini bulalım. Faktöriyelini de şöyle bulalım. Önce 1'i atayım değer olarak. Şimdi yolcu sayısını bulduk. Bu yolcu sayısının önce faktöriyelini bulalım. Onu da for döngüsüyle bulalım arkadaşlar. Bir de integer i oluşturayım şuraya. İ eşit 1 diyelim. İ küçük ve eşit yolcu sayısı, i artı artı diyelim. Burada faktör çarpı eşittir i olacak. Tamam, faktöriyeli de bulduk. Bu bulduğumuz sayının 5 katı dediğine göre bu sayıyı şimdi 5 katı dediğine göre 5 ile çarpalım. En son şöyle yapalım isterseniz. Yeni bir değişken oluşturayım şuraya. Yolcu sayısını uçak no'nun onda biri olarak bulmuştuk. Şuraya bir de sonuç diyeyim arkadaşlar. Sonuç diyeyim. Sonucumuz eşittir faktöriyel çarpı 5 olsun. Ve bunu kullanıcıya yazdıralım arkadaşlar. Yolcu sayısı %d diyelim. Sonuç.
Şimdi bunu F11 ile test edelim arkadaşlar. Uçak numarası 40 olsun. 40 numaralı uçağın yolcu sayısını bulalım. Enter'ladım. Yolcu sayısı 120'ymiş. Bir daha deneyelim. 50 olsun. Yolcu sayısı 600'müş. Bir tane daha deneyelim. 25 diyorum. Enter'ladım. Yolcu sayısı 10'muş arkadaşlar. Uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda başka bir uygulama yapacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar.